Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugünkü sokak röportajımızı tarihi mekan bakımında İstanbul'un en büyük ilçesi olan Fatih ilçesinin Eminönü semtindeyiz. Seçmenlerimize bu pazar günü bir erken gene seçim olsa oyunuzu hangi partiye verecek diye soruyoruz. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Videomuzu izlemeden önce henüz bugüne kadar kanalımıza abone değilseniz lütfen öncelikle kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açtıktan sonra videomuzu beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler. Merhaba.
Merhaba.
Efendim bu hafta sonu, pardon lütfen. Bu hafta sonu bir erken seçim olsa oyumuzu kime vereceğiz? Gelecek.
Yani şu an iktidarda hiç kimseyi görmüyorum. Ama bir seçenek olacak olmuş olsa yani büyük ihtimalle yani şöyle CHP'de olabilir, İYİ Parti'de olabilir.
Parti var ama seçenekler var. İYİ Parti var, CHP var. Bir tane bir CHP.
Karadenizliyim, HDP'li de olabilir. Yani HDP yazabilirsiniz ya.
HDP mi? Halkların Demokratik Partisi.
Yani.
Peki efendim dün Trabzon'da Cumhurbaşkanı miting yaparken küçük bir çocuk çıktı miting alana, mikrofonu aldı. Bay Kemal haindir dedi Cumhurbaşkanı'nın önünde.
Yani şöyle, o bir çocuk. Paylaşım yapılmayı da doğru bulmuyorum. Çünkü ne olursa olsun bugünkü düşünceleri yarınki gelecekteki fikirleriyle aynı olmayabilir.
Kesin zaten ne olduğunu bilmiyorum.
O yüzden yani onunla ilgili bir düşünceye sahip olmak da çok saçma bence, mantıksız.
Burası değil. Konuşturmaması gerekiyordu.
Sonuçta o bir çocuk, yani o babası için bir konuşma esnasındaydı. Ben izledim videoyu. Babasının cezaevinde olduğunu söylüyor 10 yıldır. Tam yardım isterken mikrofon geri çekildi.
Evet.
Ama tam işte hain derken başka bir siyasetçi için mikrofon uzatıldı. Yani bu halka kin gütmenin altyapısını açmaktır bana göre.
Şekilde göre evet.
Ya tabii ki de o yüzden ben doğru bulmuyorum.
Yanlış.
Kim olursa olsun, hangi çocuk çıkıp onu söylese bile çocuğun söylediği doğru değil ama neticede bir çocuk.
Çocuk değil, oradaki konuşturulması sorun.
Konuşturulması asla doğru değil. Hangi parti olursa olsun neticede sen bir çocuğa kin besletiyorsun.
Yani çocuğum sen öğrencisin, git dersini çalış, bu işe karışma diyebilirdi.
Ya şöyle, siyasetçiler gidecektir. Cumhuriyet hani diyoruz ya paydat kalacaktır diye. Bugün A da gider, B de gider ama partiler kalır, halk kalır yani.
İlelebet. İlelebet paydaş.
Ben bugün varsam devlet var. Ben bugün yoksam devletin bir işi yok ki, devlet bir kurum.
Halkın bütünleşmez devlet temeli.
Yani bugün devlet ayakta tutan halktır zaten. Ama sen o halka etnik köken olarak vurgulamayacaksın.
Kesinlikle.
Bugün HDP'ye de oy verebilir, AK Parti'ye de oy verebilir insanlar ama ekonomimiz o kadar kötü durumda ki insanlar hala şey diyor, AK Parti olsun CHP olsun olmasın ya. Bizim için önemli olan ekonomik düzeydir. Ben yani bugün atanamayan bir sürü öğretmen var, intihar eden var, inşaatlarda çalışma koşullarında ölen insanlar var. Kadınlar çalışma koşullarında katlediliyor her gün. Bunlar için yapılan hiçbir şey yok.
Zorluklar var.
Ve iktidardaki şahıslar çıkıp çıkıp sürekli şey diyor, tecavüz değil, Ailenin rızasıyla ve bireyin çocuğun rızasıyla diyor tacizdir. Taciz diye bir şey yok ya. Biz hala seçimleri konuşuyoruz. Hayır, biz hala neden seçimleri konuşuyoruz ki? Her gün kadınlar katlediliyor. Hekimler her gün şiddete maruz kalıyor.
Biz de kalıyoruz.
Her şekilde, çünkü gazetecilerin özgürlüğü yok ki. Tarafsız olmaları gerekiyor ama bugün bakıyorsun ki iktidardaki bütün medyaların hepsi taraf tutuyor. Tutmamaları gerekiyor.
Peki.
Yani biz bu cumhuriyette yaşıyorsak
Halkın gazetecisi olmaları lazım. Partinin değil.
ya kesinlikle, ama sen doğruları konuştuğun zaman bütün gazetecileri de susturuyorlar.
Doğru. Efendim son soru sorabilir miyim?
Bugün konuşan tabii ki de sorabilirsiniz.
HDP'nin öncülüğünde Sol Parti bir araya 3. ittifak kuruluyor. Ülkemiz için hayırlı mı olur, şerli mi olur? Ne düşünüyorsun?
Bence hayırlı olur ya. Hayırlı olmasını isterim ben.
Rekabet olsun.
Ya rekabet de olsun, şu da var. Sonuçta onlar da Kürtleri temsil ediyor. Bakın ben Karadenizliyim, Lazım yani. Trabzonluyum.
Trabzonlusun.
Evet, Trabzonluyum. Bir tarafım Maraklı, bir tarafım Maçka. Ama bu insanlar, tamam. Bu insanlar bu ülkede vergi veriyorlar, öyle değil mi?
Neden?
Bir şey söyleyeceğim.
HDP'ye oy veriyor.
Tartışmıyoruz. Bir şey söyleyeceğim.
HDP'ye oy veriyor. Evet, Trabzonlu olmaktan ben de utanıyorum.
Tartışmayalım. Ama bir şey söyleyeceğim.
HDP'ye diyor oy veririm.
Şunu söyleyeceğim.
Verebilir amca bize.
HDP'nin gelmesini isterim.
Amca bir kere diyebilir ya.
Bir şey söyleyeceğim. Şu var. Sonuçta bir seçim kuruluyor. Bir şey söyleyeceğim. Meselemiz AK Parti CHP değil. Bakın okuyun, rica ediyorum, şu var. Eğer Selahattin Demirtaş bir teröristse neden bizim hazinemizden bu insanın seçim için çalışılmasına izin veriliyor? Neden yani?
Maaş veriliyor.
Bunu bir soracaksınız ya.
Mahkeme kararını verecek işte seçim yardımından yararlanmasın diye.
Şu hayır. Bu adam bir teröristse hala sen bunu alıp cezaevine atıyorsan o zaman bizim hazinemizden, devletin hazinesinden alıp seçim çalışması yapmayacaksınız.
İşte oradan karar çıkıyor.
Okuyun, araştırın ama ben bir bireyim.
Anayasadan karar çıkıyor işte almayasın diye.
Tamam, ben bir bireyim. Oraya seçim kağıtları koyulur, dilediğime verebilirim. Bu özgürlükçüm değil mi? Bunun vicdanı bendedir. Ama şu çok saçma. Trabzon'a utanıyorum. Neden utanayım? Ben bu ülkede, ben bir şey söyleyeceğim.
Ben de utanıyorum. Ben de utanıyorum.
Ben bu ülkenin bir bireyim. Ben bu ülkenin bir hekimiyim. İstediğim partiye oy verebilirim. Veririm vermem. Bunun sorumluluğu bana aittir. Ama tartışmak, işte utanmak, neden utanayım ya? Heh.
Yo,
Siz dediniz ya ben Trabzon olmaktan utanıyorum dediniz.
Siz utanabilirsiniz. Siz utanın. Her gün sokakta kadınlar katledilirken çıkıp tepki göstermiyorsunuz.
Gökdeniz.
Ekonomi bu kadar kötüyken tepki göstermiyorsunuz. Dolar almış başını gitmiş, tepki göstermiyorsunuz.
Diyebilirsin bir şeyler.
Ama benim HDP'ye oy vermem neden size utanç veriyor ki? Hayır, neden?
bu kadar
Bir
O da bir parti diyor.
kişi ölüyor terörist elinde.
Tamam, şunu söylüyorum.
Teröristler öldürüyor. Sizin hoşunuza gidiyor mu?
Amca sen hep kapatıyorsun bak biraz çık.
Tamam şunu söylüyorum.
Adam öldürmek var mı?
Ya adam, ya bizim iktidarımız her gün sokakta siz eleştiri yaptığınız zaman adam çıkıp seni tutuklayabiliyor. Nerede özgürlük? Bana özgürlüğü söyler misiniz? Müslümanlık AK Parti ile gelmedi. Ya bir kitap okuyun, bir gazete okuyun. Ekmek bugün 3 lira olmuş ya.
Ya çıkın sokağa çocuklara bakın. Bunun için CHP de olsa tepki gösteririm. HDP de olsa tepki gösteririm. Ya şu var bakın. Ama ben bir bireyim, 32 yaşındayım. İstediğim partiye oy vermekte özgürüm. Bunun için neden utanç duyacağım ki? Ülkemizde her gün askerler hıkır hıkır güldü. O zaman neden utanmadınız? Bir dakika, neden utanmadınız? Rica ediyorum. Roboski'de 33 tane çocuk katledildi. Neden? Tamam, ben de onu... Bakın Türkiye'de bir harita var. Bakın. Bir saniye. Bir saniye teyzeciğim.
AK Parti'yi savunuyor.
Teyzeciğim savunabilirsin. Şu tartışmak değil. Bakın iktidar gidecek, siz biz kalacağız. Bir harita var. Doğu'nun bir tarafı. Görün bunları ya. Neden 33 tane çocuk katledildi? Rahat mı? İş imkanı var mı? Bir şey söyleyeceğim. Bakın ben tıp mezunuyum. Tamam mı? 90 tane öğrencimizin yani %90'ı, bunların hepsi doğuludur. Ama kimliğe bakıldığı zaman bizim iktidarımızda şu var. Ön yargı. Atanamaz. KPSS birincimiz bile atanamadı mülakatta. Neden bunları sorgulamıyorsunuz? Bakın ben size diyor muyum mesela neden AK Parti'yi savunuyorsunuz? Bu senin kendi düşüncen. Ama ben bundan utanç duymuyorum. Hayır, bunları sorgulayın ya. Ya hayır, ben utanç duymuyorum, gurur duyuyorum. İktidarda ülkeyi kim iyi Hayır hayır. Ülkeyi kim iyi yönetebilirse ben ona oy veririm. İnsanlar bugün bir kitap alamıyoruz. Bugün öğrenciler sınava girecek, 500 lira, tıpta uzmanlık sınavı 500 lira. Ya 3 tane, ya Türkiye'de 3 tane ilde, İstanbul, İzmir, Ankara'da yapılıyor. Bakın bu insanların uçak bileti var, konaklama ücretleri var. Aldıkları para ne kadar? Herkes sanıyor ki doktorlar 15 bin lira. Çalışsın. Hanımefendi çalışıyoruz. Tamam, tamam imkan var mı?
Efendim şuradan izleyebilirsiniz. Abla gel.
Tamam, sizin umurunuzda olmayabilir ama okuyun. Ben size onu söylüyorum, okuyun.
Dur sorayım, sorayım ablana.
Ben utanç duymuyorum, ben gurur duyuyorum.
Abla gel. Tamam.
Ben bu ülkenin
Sorayım o gitsin. Dur sorsun o ya. Abi konuşsun. Abla sen gel. Abla. Gel abla. Gel. Hayır konuşsun. Gelsin abla buraya. Abla nerede?
Hakaret edemem.
Abla edemez kimseye. Abla nerede? Gittim.
Ya ben tartış.
Merhaba.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes.com.tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.